Tanrı ateşe üç genci yakmamasını emretti. Kral Nebukadnezar devasa bir altın heykel inşa ettiğinde, müzik çalar çalmaz her ulusun ve dilin önünde eğilmesini emretti. Fakat Şadrak, Meşak ve Abednego gözleri sarsılmadan Yüce Rab'den başka hiçbir tanrıya tapınmayı reddederek dimdik durdular. Öfkeli kral fırının ısıtılmasını emretti. Her zamankinden 7 kat daha sıcaktı. Öyle yoğundu ki havayı kavuruyordu. Onları bağlayıp içine atan askerler, canlı bir canavar gibi kükreyen alevler tarafından anında yakılıp yıkıldılar. Fakat ateşin ortasında imkansız olan gerçekleşti. Alevleri delen bir ışıkla parlayan, Tanrı'nın oğlu gibi parlayan dördüncü bir adam belirdi. Zarar görmeden yürüdüler. Cübbeleri kusursuzdu. Üzerlerinde hafif bir duman kokusu bile yoktu. Kral, Şadrak, Meşak ve Abednego'nun tanrısına övgüler olsun. Başka hiçbir tanrı bu şekilde kurtaramaz. Çünkü yeryüzünde hiçbir güç yaşayan Tanrı'ya ait olanların imanını yok edemez, diye haykırırken sesi titriyordu.